Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eğlence parkında gizli yerleri göstereceğim. Eğlence parkına hemen bir girelim. Açıldığında sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi ilk gizli yerimize doğru gidelim hemen. Şu yukarıdaki tepede arkadaşlar gizli bir piknik yeri var. İlk önce oraya gidiyoruz. Hemen gidelim. Evet arkadaşlar, bir an bulamadım şimdi. Hemen buldum, gidiyoruz. İlk yerimiz gördüğünüz gibi burası. Hemen çıkalım buradan. Evet, gördüğünüz gibi piknik yerimiz burada. Şimdi arkadaşlar ikinci yer olarak size bir tane kaplama yerini göstereceğim. Bu kaplamalardan daha bir sürü var. Hepsinin yerini göstereceğim arkadaşlar. Şimdi ikinci kaplamaya doğru yola çıkalım. Evet arkadaşlar, hemen kaplamaya doğru gidelim. Çok az kaldı, hemen yaklaştık neredeyse. Gidelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir tane avcı kamuflajı kaplaması var gördüğünüz gibi. Alalım. Böyle. Şimdi arkadaşlar diğer kaplamamıza doğru gidelim. Evet arkadaşlar, diğer kaplamamızda gördüğünüz gibi konteynerin altında konteynerların gizli bir yer var. Orada ve diğeri de en üstte gördüğünüz gibi parkur yapıp çıkıyoruz. Orada da bizi bir tane kaplama ve değişik bir şey bekliyor.
Evet arkadaşlar, o bahsettiğim yer gördüğünüz gibi burasıydı. Buradan da böyle bir kaplama geliyor arkadaşlar. Şimdi ikinci kaplama, üçüncü kaplamamıza geçelim. Evet arkadaşlar, hemen çıkıp geldim. Evet arkadaşlar, şu an vaktim kalmadığı için arkadaşlar video biraz kısa sürdü, kusura bakmayın. O yüzden arkadaşlar bu videonun devamı gelecek. Ya veya gelmezse de arkadaşlar bir sonraki videomda hem burayı nasıl çıkıldığını göstereceğim. Hem de arkadaşlar bir tane daha gizli kaplama var. Weekend haritasında çıkan. Onun yerini de göstereceğim arkadaşlar. Hemen buradaki şimdi kaplamalara gelelim. Gördüğünüz gibi tavuk var. Asla ölmüyor. Burada da yine aynı kaplamadan var. Sonra gördüğünüz gibi işte burası böyle. Manzarası var. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.